Selam. Aslında ilk başta böyle başlamıyordu. Ama piknik yerinden başlıyorduk. Ve direkt en yüksek aşk ölçeri olan erkek beğendiği, hoşlandığımızı seçiyordu oyun kendi başına ve ona itiraf etmeyi. Bu şeyin özelliğine çok kişi şikayet etti, eleştirdi falan. Hani benim favorim maalesef en yüksek değil şu an. O yüzden ben başkasına <laughs> hani istemediğim birine itiraf ediyorum diye. O yüzden yeni bir şey geldi. Başında karar verebiliyoruz. Eğer 80 üzeri ise erkekler, 80 üzeri olan erkeklerin hangisi favorimiz, hangisine itiraf etmek istediğimizi. O zaman o en yüksek oluyor. Neyse. Yani böyle işte. Ama maalesef şu an Alman versiyonunda hala bir problem var. Bu yüzden hani bug var. Ve adminimiz hasta olduğu için yani şu anda iyi değil. O yüzden pek ilgilenmiyor. Yani daha sonra düzeltecek. Ama ben dokunmayacağım için, yani aynı bırakacağım için sorun olmayacak. Yani diyor ki bu bölüm işte aşk ölçüsüne karar veren, hani yani o karar veriyor. Çünkü Nathaniel mi, Castiel mi, Lysander mı, Armin mi, Kentin'i mi, karakterimizin Kentin'i mi, işte hepsini mi, hangisine aşık olacağını diye yazıyor burada. Benim en yükseğim Kentin. Yani ama bir şansım var diğer başkasının aşk ölçeğini yükseltmeye. Kararın o karakteri, hani o değiştirdiğim kişiye hani olması için, aşık olması için karakterin. Ama yani işte burada anlatıyor işte, değil mi? Ama bir tane şey var diyor. Şart var diyor. O da yani seçebileceğim erkeklerden hepsinin en azından 80 olması. Yani 80'den yukarı olmalılar. Yani en yüksek aşk ölçeğini değiştirmek ister misin? Hayır. Teşekkürler. Kentini bırakıyorum. Ve evet isterim. Ben Kentini de bırakıyorum tabii. Nasıldım? Kararım işte kararım var. Neydi ya? Diyorum ne olduğunu. Biliyorum. Kelime olarak Türkçe bilmiyorum. Sorun da bu. Aklıma gelmiyor işte. Kararına saygı duyacağız. Ya da onu da içine katacağız.
Dikkate almak. Göz önünde tutmak. Evet, buna uyuyor. İşte onu yapacaklarmış. Senin hani benim aşk ölçerim hani böyle kalacak. İyi oyunlar diyor. Ben de teşekkür ediyorum. Ve gerçek oyuna başlıyoruz. Yani sonunda gerçekten güzel, komik bir piknikti. Iris ve Thomas gittikten sonra daha da sakinleşti. Yani sakinleşti şey ortam. Hani çok hani yani sevindim. Mutluyum. Mutlu belki daha önce sevinçli. Çok mutluyum seni seninle zaman geçirebildiğim için diyor Kentin. Ben de biraz azdı hani. Ve şimdi yine gitmek zorundayım hani. Yani geri dönmek zorundayım diyoruz. Hani eve dönmek zorundayız yani. O zaman hadi sana eşlik edeyim diyor Kentin. Teşekkürler, çok da iyisin. Çok kibarsın gibi bir şey diyoruz. Tüm yol boyunca heyecanlı bir şekilde konuştuk. Yani pikniğin bizi yakınlaştırdığını düşünüyorum. Diye geçiriyoruz içimizden. Tamam, neyse. İyi akşamlar diyoruz. Şimdi hemen şimdi eve mi gidiyorsunuz gibi bir şey soruyor bize Kentin. Yani evin önündeyiz yani. Yani diyoruz. Yani. Bekle bir dakika diyor. Bir elini omzumuza koyuyor ve kendine doğru çekiyor bizi. Felakete acayip başka bir şey oluyor. Sana su diyor annemiz. Anne. Hemen uzaklaşmışız Kentin'le birbirimizden. Bu arada diğer erkeklerden bazılarını biliyorum. Lisander da elini omzumuza koyuyor ama gerisini hatırlamıyorum şimdi. Başka bir şey oluyor muydu? Armin ellerimizi tutuyor ve gözlerimize bakıyor denince annemiz geliyor. Castiel bize doğru eğiliyormuş diye duydum. Nathaniel'de de biz dönüyoruz işte güle güle deyince elimizden tutup bize kendini geri döndürüyordu. Yani hepsinde farklı bir şey oluyor. Güzel. Ama hepsinde de annemiz geliyor. Tatlım, üzgünüm ama sizi hani sizi böyle böldüğüm için ama teyzen Agatha telefonda ve seninle konuşmak istiyor. Ve pencereden gördüm yani aşağıda olduğunu. O yüzden Annemin bakışı. Şeymiş, nasıl desem. Yaramaz, şakacı. Öyle bir bakışı var işte bize attığı. Böyle şakacı bir bakışı var. Yani anlamlı. Hemen eve girmek istiyorum ve odama kendimi kilitlemek istiyorum diye düşünüyoruz. Tamam, iyi geliyorum diyoruz. Vedalaşmadım bile. Yani hemen odama girdim. Yani vedalaşmadan hemen ayrılmışız onun yanından yani. Selam tatlım. Bize selam teyzeciğim. Umarım iyisindir. İnanmazsın bana ne oldu. Hani bir söyle hadi diyorum. Hiç önemli bir hikaye değil bu arada. Neyse, evet başlıyorum. Geçenlerde otobüste inecektim ve sonra zak. <laughs> İnanmıyorum. Hani onun uçma şeyi var ya, hani böyle kanatlarım kapıda takıldı. Yani hayal edebiliyor musun ne kadar korktuğumu diyor. Yani kelebekleri, yani kanatları neyse. Evet, tahmin edebiliyorum diyoruz. Ve salak şoför hiçbir şey fark etmedi. 10 metre kadar arkasından yürüttü beni. Yani beni fark edesiye kadar diyor. Ay, böyle inanılmaz hikayelerine alışık olduğum için teyzemin ve her zaman annem tarafından anne ve devamlı annem tarafından aşırı nedir rahatsız edildiğim için yani yarım kulakla dinlemişim hani teyzemi. Yani böyle tam kendimi vermeden demek istiyor. Yarım kulak derken hani Türkçe tam olarak nasıl deniyor da burada yarım kulak deniyor. Yani tam dikkatli dinlemeyince. Tam kapattım. O da annem odama geldi soru dolu bakışlarla. Söyle Su, biz de ne oldu diye soruyoruz. Tam peki. Kızgın mı oluyor tam olarak Türkçe?
Ha, küstah. Küstah olmamak için nötr bir ses tonuyla cevap vermişim. Yani böyle umursamaz bir ses tonuyla cevap vermişim. Ama çoktan biliyordum annemin ne hakkında konuşmak istediğini. Bu beni çoktan, çoktan kızdırmıştı bile. Biliyor musun, seni pek bir konuşkan bulmuyorum. Önceden bana her zaman her şeyi anlatırdın. Ama taşındığımızdan beri sanki her zaman başka bir şey düşünüyormuşsun gibisin gibi bir şey diyor. Bana bunu önceden de söylemiştin. Şu zamanlarda çok işim oluyor, yani meşgulüm. Ama böyle çok kötü bir şey değil diyoruz. Eğer bir erkek arkadaşın, sevgilin varsa benimle konuşabilirsin. Yani anne olarak anne olarak tamamıyla ihtiyacı olmayan bir şey oluyor da. Ha, işe yaramaz diyebiliriz. Kullanılmaz diyormuş ama neyse. Anne olarak işe yaramıyormuşum gibi hissediyorum diyor annemiz. Sana temin edebilirim ki erkek arkadaşım yok ve tüm arkadaşlarımdan hepsi bunu sana temin edebilir. Yani iki kere temin edelim. Güzel. Kör değilim. Bu ilk değil yani seni bu genç adamın eve bıraktığı ya da seni evin önünde beklediği bir şey, hani bir anlamı yok mu bunun diyor. Evet, yani benzer durumlar oldu diye geçiriyoruz içimize. Yani mesela şeye gittiğimizde, pet shop'a gittiğimizde. Ama şimdi bu daha da rahatsız edici hani yani şu konuşma, şu durumdaki durum, bu durum. Basamadım mı? Bakmalıyım. Tabletten. Basamamış. Evet. Eğer o çocuktan hoşlanıyorsan ona söylemelisin bunu. Biliyorum kolay değil. Ama istiyorsan hani sana birkaç tavsiye verebilirim diyor. Ben o zamanlar lisedeyken diye başlıyor. İçimizden geçiyoruz ki hayır, bunu dinlemek istemiyorum.
Anne, işim var tamam mı? Diyoruz. Ve bölüyoruz onu. Tatlım, seni utandırmak istemedim diyor annemiz. Ama çok anlamsız. Bir erkek arkadaşım yok. Yok büyük bu arada. Tamam. Nasıl istiyorsan diyor annemiz. Annemiz odadan ayrıldı. Ve biz de böyle bir iş çekerek kendimizi yatağa attık. Böyle hem heyecanlı olduğunda kullandığımız bir kelime hem de bazen boş yere sinirlenince kullandığımız bir kelime. Yani böyle biraz kızgın bir heyecanlanma. Boşuna böyle heyecanlanma demek sevindiğimizde kullandığımızda ama sinirlendiğimizde kullandığımızda aynı şey değil. Ama çevirici sadece mutlu anı söylüyor. Sinirlendim diyeceğim. En iyisi. Boşuna sinirlendim ve bu rahatsız edici diye geçiriyoruz içimizden. Tamam, haklı, doğru. Pikniğin normal basit bir geziden daha fazla olduğu hani belki. Yani yalan söyleyeyim, kendime yalan söylemeyeceğim. Uzun süredir bu böyle. Her zaman her şeyi yani böyle karıştırıyorum. Neydi dur, karışık demek de böyle şaşkına dönüyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum anlamında. Durcheinander bu. Hani mesela heyecanlanırsın, ne yapacağını şaşırırsın. Elin ayağın birbirine dolaşmak. Hah, elin ayağın birbirine dolaşmak olacak. Her zaman elim ayağım birbirine dolaşıyor Kentin yakınlardayken. Kendi kendime anlatırken <laughs> doğru kelimeyi buldum. Bu doğru değil şimdi. Ben bir kere ona her zaman iyi davrandım. Oyun karar veriyor resmen kötü davranmışım gibi ya. Ne kadar kötü. Nefret ediyorum bu oyundan ya. Hep böyle yapıyor. Sanki Çino gerçekten hepimiz kötü davrandık. Bildiğin pislik gibi davrandık gibi davranıyor. Şey yapıyor. Kabul ediyor ve öyle cümleler kuruyor. Ben ona harika iyi davrandım. Hiçbir zaman eksi almadım. Hatta özlüyorum bile dedim ki 7. bölümde. Bu oyundan nefret ediyorum bazen böyle yapınca. Çeviresim yok ama neyse. Biliyorum onu birkaç kere ona çok kötü davrandım. Hani böyle adil davranmadım o asker okuluna gitmeden. Ama ne kadar yani onunla çok zaman geçirmeye başlayınca fark ettim ki Hani onu özlemek istemiyorum. Hani onu başka bir şeyle karşılaştırmak istemiyorum gibi bir şey diyoruz. Ki bu doğru değil şimdi. Ben ona hiç kötü davranmadım. Önceden onun hoşuna gittiğimi bilsem de şimdi emin değilim. Hani ve bunu kendi kendime bir şey hani yok böyle nasıl hani bilsem kendi kendine gelin güvey olmak da kendi kendime hani yanlış düşüncelere bırakmak istemiyorum diğer oradan. Yani eğer öyle olsaydı zaten bana çok bunu gösterirdi gibi, daha fazla gösterirdi ilgisini diye düşünüyoruz. Bu kadar çok düşünce olunca, hani karışık düşünce olunca uyumakta zorlandım. Bu tüm erkek hikayeleri yavaş yavaş beni endişelendiriyor. Sanırım biriyle konuşmalıyım bu konuda. Tabii her kız yapıyor bunu. Ama bu nedense bu beni biraz korkutuyor. Eğer karşılıklı değilse o zaman hani şu an iyi durumu anlatacağım biri olacak ya. O insan hani bilecek hani ne kadar utandığımı. Hani şimdi mesela ben Rosa'ya anlatıyorum durumu. Sonra reddededim. Rosa bilecek durumu. Hani o yüzden utanıyoruz. Bu da çok saçma bir şey. Yani her şeye rağmen kimin olduğu yani güveneceğim kişinin kim olacağını, gelecekteki güveneceğim kişinin kim olduğunu biliyorum. Yani şüphe yok hani kaygım yok hani şüphem yok hani kim olacağına dair. Ki eminim anlamında aslında. Rosalia her zor anımda yanındaydı. Bak burada mesela değişiyor yine arkadaşlar, demiştim ya Rosa Lake'i ayıranlar. İşte şimdiye kadar 9'da 16'da ima vardı ve şimdi 27'de ima olacak. Diyor, burada diyor ki hem Lake'le ona yardım etmiştim. O yüzden mutlu olacak bana yardım etmek. Hani böylece karşılığını vermiş olacak bakıma anlamında. Hani. O yüzden eminim ki mutlu olacak bana yardım edebilecek ya da yardım etme şansı olduğunu falan gibi bir şey yazıyor. Ki burada barıştırmayanlar da başka bir şey yazıyor. Hatta Rosalia ile konuşurken de başka bir şey yazıyor orada. Bu arada Lake'le öpüşenlerde de oraya gelsin orada anlatayım. Gerçek oyunda tabii yani. Lake'le öpüşenler yoksa değil. Bir gün sonra Rosalia ile kafede buluşmaya anlaştım.
Ona biraz temiz havaya istediğimi söyledim. Ve o da kabul etti hani bana eşlik etmeye. Şimdi gitmesem iyi olur. Hey sen, oh diyor. Lexi, oh selam diyoruz. Nereye gidiyorsun? Biz de ben Rosalia ile buluşacağım. Umarım hani üzülmez hani onu çağırmadığıma. Ha ha, kızlar buluşması öyle mi diyor. Yani aşağı yukarı diyoruz biz de. Ve tahmin et, benim de bir erkekler buluşmam var diyor. Öyle mi? Kimle diyoruz? Kentine gidiyorum. Benim takım arkadaşım Fransızca referat. Referat Türkçe'de referat mı? Referat. Bilmiyorum Türkçe böyle ya, sınıfı anlatıyorsun ya bir şey hazırlayıp rapor. Fotoğraf da ne diyor? Bakayım. Ders. Ders diyelim o zaman. Mesela bir şey hazırlıyorsun, sonra bunu derste tüm sınıfa sunuyorsunuz. Onlara referat ya da fotoğraf deniyor bizde. Böyle bir şey varmış yani ben şimdi ders diyeceğim ona. Kentine gidiyorum. Benim takım arkadaşım Fransızca dersimde. Geç haftaya Fransızca dersinde çalışmalıyız biraz diyor. Ah doğru diyoruz biz de. Soruyoruz yani, acaba Kentin evi nasıldır diye. Belki görebilecek miyim bir gün diye düşünüyoruz. Hadi ama o kadar kıskanma diyor. A, hiç de kıskanmadım. Eşit bırakıyor. B, sanırım sadece yükseklerde. Artı. Ya itiraf edeyim biraz kıskandım. Ama zaten Rosalia ile konuşmam gerekiyor. C ise eksi. Fransızca dersinde Fransızca dersimi kıskanmak mı? Hayır, hiç de bile. Ki bu eksi. B'yi alıyoruz. Yazık değil mi? Yani şey olarak hani bunlar ders yapıyor. Biz de eğleneceğiz. Hadi git o zaman. Pek büyük bir şey kaybetmeyeceksin, yani kaçırmayacaksın. Sadece de ödevlerimizi yapacağız ve bu gerçekten de eğlenceli değil diyor.
O sırada ben ve Rosaria da kafenin terasında dinlenirken diyoruz. Onu biraz böyle şey yapıyoruz. Takılıyoruz. Bravo sana. Şimdi ben kıskanmaya başladım. İyi hadi. Gitmem gerekiyor. Sonra görüşürüz diyor. Bir şey yok. Rosaria daha gelmemiş. Yani bir tane diyor, içimizden diyoruz ki bir tane masa bulayım ve bir tane soda alayım diye geçiriyoruz. Ve birden tanıdık bir yüz görmüşüz. Kafenin önünden geçen. Amba. Görünüşe göre herkes bugün dışarıda diye geçiriyoruz içimizden. Soruyoruz içimizden acaba nereye gidiyor diye. Sonra çok anlamı yok onun hani hayatına karışmanın. Burada dur daha iyi ve burada durup Rosaria'yı beklemek daha iyi. Ve ayrıca zaten çoktan benim hani görüş alanımdan çıktı bile diye düşünüyoruz. Selam. Ha, selam Rosaria. Üzgünüm, beni beklemek zorunda kaldın. Yani hazırlanmam biraz daha uzun. Yani daha fazla sürdü diyor. Bize sorun değil, nasılsın diye soruyoruz. Ya inanmıyorum. Acaba yeni bir kıyafeti mi olacak Rosaria'nın? Yeni bir kıyafet yapmakla meşgulmüş. Kendisiyle çok gurur duyuyormuş. Ve istersen bana göster, bitirdiğinde bana gösterebilirmiş. Belki de yeni bir kıyafet alır. Ya da bize mi hediye eder dersiniz. Bize hediye etmesinin anlamı yok. Değiştirse güzel olurdu kıyafetini. Bunların da hiç başka kıyafet yok. Hep aynı kıyafet. Ah, evet çok isterim diyorum ben de. Hafta sonunun başı nasıldı diyor. Yani kırmızı olmamı durduramadım diye yazıyor aşağıda. Saçmalık bir tane saçmalık, yine bir saçmalık yapmadın değil mi diye soruyor. Hayır, hiç hayır, hiç de bile diyoruz biz de. Su diyor. Bekle anlatacağım diyorum.
Sana bir şey itiraf etmeliyim. Sanırım birine karşı duygularım var. Sanırım diyor ya. Hala sanırım diyor. Kızım seni öldüreyim mi ben? Bu beni şaşırtmadı diyor. Ross, biz de gerçekten mi? Gerçekten ve sanırım kim olduğunu tahmin edebilirim diyor. Şaka yapıyorsun. Dalga yani diyoruz. Şaka yapıyorsun diyoruz biz. Kentin diyor da. Neredeyse şimdi böyle genzime kaçırdığım bir şey değil de ona yakın. Yanlış yutmak. Mesela tam mesela bir şey içiyorken sonra bir komik bir şey diyor ve birden öksürmeye başlıyorsunuz ya da öksürmeseniz bile yanlış yutkunuyorsunuz. İşte o oluyor. Sodasıyla. Neredeyse ama olmadı. Ama nereden biliyorsun diye soruyoruz. Bazı şeyler bazı gerçekten çok açık. Belki sen fark etmiyorsun diyor. Bu olamaz diye geçiriyoruz içimizden. Yani başkaları da fark etti diye düşündüğü kesin. Onunla dün pikniğe gittim. Onunla ne kadar fazla zaman geçirsem benim için daha çok daha zor oluyor onu hani kafamdan atmak. Niye atıyoruz kızım kafamızdan onu? Aynı şey diyor. Ama neden onu kafandan atmak istiyorsun ki hani düşüncelerinden atmak istiyorsun ki? Bazen çok tuhaf fikirlerin oluyor diyor. Eğer karşılıklı değilse yüzüme tokat yemiş gibi olurum. Olurum. Kendime çok fazla umut vermek istemiyorum diyorum. Birinci ders. Asla yenilgiyi kabullenme. Asla yenilgiyi kabullenme. Tabii istisna, tek istisna eğer iyi bir nedenin varsa bunun için, hani yenilgi için o zaman yapabiliriz. Daha sana söylemediğine göre seninle beraber olmak istemediğini reddediyorum. Hani sana hani bu düşüncemizi devam ettirmemiz, hani bu düşünceyi devam ettirmeme izin vermeyecekmiş. Hani kabul reddediyormuş bu düşüncemizi. Ve bize de reddedecekmiş. Hani bunu düşünmemize bile izin yok. Ayrıca senin her zaman çok iyi davranıyor diyor.
Bir şey yazıyordu değil mi arkadaşlar orada? Ve ben geçtim. Kızın yazdığını geçtim. Burada durdurayım. Tamam mı? Sonra ben oraya bakayım. Sonra başlatayım bir daha videoyu. Böylece siz de kaçırmazsınız.